Dedi ilkten sayayım dedi, üşümüş Demirci köyü, Esenyurt, Parkın Işıklar.
Arkadaşlar şimdi Salihli'ye geldik düğüne.
Hemen dedi üşümüş ilk sırada ağzından çıkarınca hocam dedim bir şey demedim ben sana. Demek ki ilk sıraya yazmış.
Akraba.
Amcama tanıt.
Seni dünden beri çok çektik.
Köyümüzün hacısı. Değerli hacısı.
Servet abim, Servet Aka.
Dedim yani ya üşümüş
Salihli'de düğündeyiz ya.
bilmiyorum bakalım ne yapacak yani. Değişmez.
Yahya Öztürk'ün kızının düğün merasimindeyiz arkadaşlar. Maşallah bütün köylülerimiz buraya toplandık.
Tanımıyorsun değil mi Hacı Ali?
Hacı eskiden ben vardım. Şimdi Alim Bakkal kaldı artık hacıya.
Dünden beri üçüncü düğün arkadaşlar.
Ben bak bir sefer geldim. Üç sefer gelip gitmem lazım.
Aynı bende de o şey var. Bir gittiğim yeri bulamıyorum ben.
Tamam, üçte bulurum galiba.
Ötekinde gece geldim zaten.
Otur baba otur. Otur. Nasılsın Mehmet? Yenge nasılsın? Hocam nasılsın?
İyi ver, seni takip ediyorum.
Tamam.
Haberleri senden alıyorum. Az önce babanla konuştuk. Taşokçuların haberini senden aldım. Hocam nasılsın? İyi Şerif'im, sen nasılsın?
Çekim burada da devam ediyor bak.
Şerif dayım geldi. Pala dayım. Dayı nasılsın? Köylüm nasılsın? İyiyim Allah'a şükür. Servet köylüm nasılsın?
Oo iyi, sen nasılsın? Ne var?
Nasılsın? Yücel abim. Başkanım.
Ne yapıyorsun Tayfun?
İyi Allah'a şükür.
Gene çekime devam.
Aynen. Salihli'de düğündeyiz arkadaşlar. Yahya Öztürk'ün kızının düğün merasimindeyiz. Yahya komşumuzun. Süleyman hocam sağ olun, teşekkür ederim. Evet, hoş geldiniz. Enişte.
Eylül, niye oturmadınız? Özcan dayı, nasılsın?
Ya el öpenler utandırıyor.
Hoş bulduk İsmail dayı.
Pekmezi kaynattın mı?
Kaynattık ya. Biraz fazla kaynatmışız.
Yok ya.
Biraz koyu olacak herhalde.
Bak.
Babama dedim, baba bu oldu dedim.
Bak, Onun esas şeysi biliyor musun? Paslatmazsan kaçacak.
Yaptık da.
Sıcak yapmayacaksın. Az soğudu mu?
Soğuyunca macun gibi olmuş.
Çok soğuk, az soğudu mu parmağınla çekeceksin. İzi kaybolmazsa tamamdır. İzi hemen kaybolmaz.
Yapacak bir şey yok gari. Biraz fazla kaynatmışız.
Kaç şişe kadar olacak?
Üç şişe olur kesin ya. Üç şişe olur.
İyi ya, yeter.
Ekmeği sürer yeriz gari. Yapacağını alırız. <laughs>
Yeter abi.
Nasılsın, iyi misin? İyiyiz Allah'a şükür.
Kaşıkla ya mandalina.
Düğün İsmail Yıldırım dayımın torunu oluyor arkadaşlar. İsmail Yıldırım dayımın kızının kızı, torunu yani. Onun düğün merasimindeyiz.
Şimdi sen de
Bütün köylüler toplandık buraya.
Resmini çektiriyorum, bir de buradan mı çektiriyorum ya? Ayıp ya, buradakilerin hakkına tecavüz etme ya. Ya siz de hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Arkadaşlar, kapatıyorum. İnsanlar yemek yiyor, rahatsız etmeyeyim. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz. Saygılar, sevgiler.